Babaanne, iyi misin sen?
Oğlum, Serhat'ım, vazgeç bu evlilikten ne olur. Oğlum benim, torunum. O gece Adil'le birlikte benim canım yandı. O gece Adil'imle birlikte benim ciğerim yandı. Sen bana Adil'imin yadigarısın. O kız, o Zümrüt'ün emanet değil. O kız günahın ta kendisi. Dokunduğu her şeyi yakıp küle çeviriyor onun vebali. Şimdi sıra sende. Oğlum, babanı, amcanı emzirdiğim sütün hakkı için vazgeç bu kızdan. Ne olur yalvarırım vazgeç. Akılları, fikirleri parada bunların. Bütün dertleri Adil'imden kalan mal varlığı. Adil'imi kullandılar. Şimdi seni de kullanacaklar. Bu kız seni yakacak oğlum. Ne olur yanma. Bak önünde koskoca güzel bir hayat seni bekliyor. Sen bir gün bu ailenin reisi olacaksın. Sen bu ailenin istikbalisin Serhat. Ne olur yalvarırım kendini heba etme.
Babaanne, affet beni. Ben amcama bir söz verdim. Sözümden dönemem.
Ah.
Serhat. Bak ben istersen gidebilirim. Benim yüzümden kimseyi üzüp kırma, olur mu?
Zümrüt, senin için artık gitmek bir seçenek değil. Alış artık. Burası senin evin. Yakında evleneceğiz. Karım olacaksın.
Yüce Allah'ım, sen beni çok tövbe edenlerden, çok temizlenenlerden kıl. Kıyamet gününde üzerinde korku olmayan, mahzun olmayanlarından kıl. Güzel Allah'ım, kızımı yanlış yollardan ayır. Kötü insanlara denk getirme. Onu salih kullarından eyle. Onu koru, kolla. Senden başka sığınacak kimsesi yok onun. Doğru yoldan şaşırtma Yüce Rabbim. Sen benim kızımı hep iyi insanlarla karşılaştır. Amin.
Rüstem Bey. Rüstem Bey dinleyin.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Çekil yolumdan.
Rüstem Bey bir dakika dinleyin beni. Bakın, sizin mahcup olacağınız hiçbir durum yok ortada. Ne sizin ne de Zümrüt'ün adına leke gelmesine ben asla izin vermem. Bir kere Zümrüt bana Adil amcamın emaneti. Sizin içiniz rahat olsun. Onu korumakta, kollamakta benim boynumun borcudur zaten. Siz müsaade edin. Biz bu akşam gelelim. Usulüne uygun bir şekilde kızınızı isteyelim sizden. Rüstem Bey, Zümrüt'ün iyiliği için en doğru olan bu. Müsaade edin. Siz bundan sonra benim babam sayılırsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.